Kilis Belediyesi zabıta ekipleri ilçede gıda güvenliğini sağlamak amacıyla geniş kapsamlı denetimler gerçekleştirdi. Market, fırın ve gıda üretim noktalarında yapılan kontrollerde son kullanma tarihi geçmiş ürünler, uygun olmayan saklama koşulları ve hijyen eksiklikleri tespit edildi. Halk sağlığını tehdit eden hiçbir duruma göz yumulmazken kurallara uymayan işletmelere gerekli uyarılar yapıldı ve cezai işlemler uygulandı. Yetkililer denetimlerin aralıksız sürdürüleceğini belirterek vatandaşların güvenli ve sağlıklı ürünlere ulaşmasının öncelikleri olduğunu vurguladı.
Ya siz bunları nasıl satıyorsunuz ya? Bunu satacak, satacak mıydınız bunu siz?
Halkın sağlığıyla nasıl oynarsınız? Zeytin üretimi yapılan bölgede şu anda e, farelerin olduğu tarafımızca görülüyor. Zabıta müdürlüğümüzce yaptığımız kontrol ve denetimlerde bir bakkal işletmeciliğinde e, gördüğümüz tarihi geçmiş ürünler, faturasız, nerede üretilip üretildiği belli olmayan bütün sağlıksız ve hijyensiz ortamda üretilmiş olan malzemeler Zabıta Müdürlüğümüzce el konulmuştur. Şu anda İl Tarım Müdürlüğü koordinesiyle işlem yapılmaktadır. Ve bu konuda Belediye Başkanımız Sayın Hakan Bilecen Başkanlığında verilmiş olan talimatlar doğrultusunda hiçbir zaman sağlıksız ürünler ve tarihi geçmiş ürünlere müsaade edilmeyecek.